Nasılsınız? Ne var ne yok?
Tam dediğimiz son kontrol eden şey bu. Üç tane, iki organ bir dokudan yapılıyor. Karaciğer, böbrek ve ilik, kemik iliği. Bunlar canlıyken verebileceğimiz durumlar. Bunları yakınlarımıza, akrabalarımıza verebiliyoruz. Beyin, bizim şu an yaptığımız beyin ölümü gerçekleştiği durumda yapılan organ bağışı. Onaylıyor musunuz diye.
Bunu kimden alıyorsunuz? Eşten mi alıyorsunuz?
Eşten, çocuklardan, aynen.
Eşten.
O zaman orada bulunan yakınlardan,
Yasal vasi
Kim varsa, evet.
aynen vasilerden alınıyor.
bilgi de alıyoruz kaymakamım.
Şu an kaç kişi var?
Şu
Şu an
Bağışlayan?
anda toplam 75'e yakınız.
75'e yakın. Bağış yapan imzası yeterli.
Evet. Hı hı.
Şunu olmamış sanki. Yengem şuna baş parmağını.
10.
Şunu içe doğru.
Orası zaten dokunmuyor.
Dokunmuyor.
Şöyle biraz açın kaymakam isterseniz parmağı.
Açar.
Şöyle mi?
Hayır, biraz daha.
Şimdi herkes bu taraf yapmış. Ben de böyle yapayım. Bastırın ha. Tamam.
Yavaşça kaldırın kaymakamım.
Çok güzel.
Oo, müthiş oldu.
Hemen kuruyup bunları şey yapacağız. Bir çarşafımız daha var. Doldurduk tamamen.